Pamukören'den Mustafa Çalışkan. Çok fiyat verdiler. Yem pahalı. Verdikleri fiyat onun yanında ucuz. En az 15 geçmesi lazım süt. Ot, yonca şu anda ilk biçimler 5 liradan açıklandı. Bu tabii daha kuraklık da var ovamızda. Şu anda ne yağmur yağıyor. Kanalı bırakmadılar, su yok. Pompaj sularından paralı su suluyoruz kendimiz şu anda. Bunun maliyeti tabii 5 liraydı. Su masrafı girince 6-7 liraya kadar çıkacak bu sonuçta. Tabii hep bizim cebimizin maliyet bu. Ondan sonra yem maliyeti. Yem 520 alıyorduk. 600'ü yaklaştı. Ondan sonra elektrik yine aynı. Yani bir kilo süt, bir kilo yem alamıyoruz. Daha doğrusu bankalara borçlanıyoruz. Bankalar faiz ödemekten iflahımız kurudu. Daha doğrusu. Hayvan satmak zorunda kalıyoruz. Bir yere borç ödemek için. 210 lira maliyeti var. Tamam, yem, bunu, saman, sılaj, yonca. 5 kilo yonca 7 liradan 35 lira. Kilo sılaj 3 liradan 21 lira. 2 kilo saman 2,5 liradan 2 kilo saman 2,5 liradan 5 lira da o. 10 kilo yem 12 liradan 20 lira. 190 lira. Bizim günlük süt, bir hayvanın süt verdiği süt 20 kilo. 180 lira. 80 lira da o bizim karnımız bile doyurmuyor. Yani veterinerimiz var daha, mazot giderleri var, elektriği var, suyu var. Çıkamayız şu an. Yani düzenleme bir fiyat daha zam vermeleri lazım. Artı kuraklık var. Maliyetler indi, biz 5 lira, 2,5 lira şey ettik ama bu maliyetler kuraklığın şeysinden, sebebinden biraz daha artacak. Bunlar da yine bizim 80 lira, kalan 80 lira erikçe kuraklığın yanında. Mazot günden gün zam koyuyor. Öyle. Artı elektrik öyle. Yani bu işin içinden nasıl çıkılır? En son ya hayvanlar satarız. Borç ipotekle sonra başka yere çalışır, borç öderiz. Başka bir şey olmaz.
Ben Aydın Süt Üreticileri Birliği Başkanı Servet Başkaya. Bizim yaklaşık Mustafa gibi 4000 tane üreticimiz var. Daha az hayvanı olan, biraz daha fazla olmak üzere 4000 üzerinde üreticimiz var. Şimdi şu anki verilen fiyattan toplum yine memnun olmadı. Neden? Fiyatlardaki artış bence az oldu. Biz başka şey istemiyoruz. Bir tek şey istiyoruz. 1 litre süt parasıyla 1,5 kilogram yem alacak şekilde fiyatın belirlenmesi. Bunun dışında Yok efendim süt 20 lira olsun, 18 lira olsun, bilmem kaç lira olsun diye iddiamız yok. 1 litre süt 1,5 kilogram yem almalı. Bu böyle olduğu zaman bu işin devamlılığı, sürekliliği olur. Diğer türlü olursa yavaş yavaş bilhassa küçük üreticiler ya hayvanlarını satıyorlar. Mustafa gibi genç arkadaşlarımız zaten bu işi çok heves etmemekte. Daha ileri yaştaki arkadaşlarımız süt üretimi yapıyorlar. Kendi kendilerine yeteceğiz diye uğraşıyorlar. Ve verilen fiyatı tatmin edici bulmadığımı ifade etmek isterim. Aydın bölgesinde yaklaşık süt desteklemesi alan üretici sayısı 13 bin küsür 14 bine yakın üreticimiz var. Aydın'da verilerimiz aylık 50 bin ton civarında süt üretiyoruz. Ve bu üretilen sütün de %80'ini veyahut da üretici olarak %80 üretici Mustafa ve Mustafa'nın altındaki üreticilerimiz üretiyorlar. Ve her geçen gün küçük üretici daha fazla mağdur olmakta. Dolayısıyla desteklemelerin bunlar dikkate alınarak açıklanması lazım ve destekler artık kuruşların hükmü kalmadı. Verilen fiyatların üzerine asgari 1 lira 2 lira arasında devletimizin destek vererek bu üreticilerimizin ayakta kalmasını sağlanmasını istiyor. Fiyatları arkadaşımız yaklaşık olarak söyledi. Normal şartlarda 20-25 kilogram aralığında süt veren bir hayvan ortalama toplamda 35-40 kilogram civarında kaba yem ve yem yer. Bunun 5 kilogramını yonca, 20-25 kilogramını mısır sılajı veya arpa sılajı, geri kalanı da 10 kilogram ortalama 8, 10, 12 kilogram civarında da yem olarak yer. Fiyatları zaten söyledi arkadaşımız. Yani benim fiyat konusunda değil de yediği yemin toplam maliyeti ne aşağı yukarı 18-20 litre civarında süt fiyatına denk gelmekte bugünkü rakamlara göre. İşçiliğini koymuyor. Bugün bir asgari ücretlerin kazandığı asgari ücret 17.000 TL.
Evet.
Şimdi burada işçi masrafı yok. Bu arkadaşımız hiç olmazsa ayda toplamda bir asgari ücretlerin kazandığı kadar para kazanmalı. Bu nereye gidecek? Bu mecbur kalacağız ileriki yıllarda. İthalat devam edecek ve ette de sütte de sıkıntılar başlayacak diye düşünüyorum. Küçük üretici her geçen gün umudunu yitirmiş durumda ve üretmekten vazgeçmeye başladılar. Çünkü para kazanmayınca hayvanları kestirmeye başladı ve kesim hızlı bir şekilde, bilhassa inek kesimi hızlı bir şekilde devam etmekte.
Şimdi bu böyle devam ettiği sürece, evet, kasaplık hayvan şu anda fiyatları piyasada yüksek gibi görünüyor ama 360 lira civarında kesime şey oldu. İnek kesimleri 300-320 lira aralığında tahmin ediyorum. İneğin ağırlığına göre değişiyor. Şey olacak. Kesile kesile inek azalacak. İneğin azalması demek yavru olmaması demektir. Sütün olmaması demektir. Etteki krizin de büyümesi demektir. O yüzden küçük üretici ve sütçü para kazanmalı. Et fiyatları da rentable olarak kendiliğinden düzelecektir diye düşünüyorum. Ambalajlanma ve taşıma giderleri de yükseldi. Şimdi mesela diyelim ki tarlada atıyorum mesela 1 lira olan bir malı paketleyip ambalajlayıp ahıra getirmek 1 lira da öyle biliyor. Örnek olarak söylüyorum yani. Yani bunlar çiftçinin görülmeyen, hani anlatılmayan maliyetleri. Bu enerji, elektrik, mazot giriyor tabii enerji dediğimiz zaman. Enerji fiyatlarındaki ÖTV, KDV oranlarının sıfırlanması lazım. Üretim maliyetlerinin düşürülmesi için bu şart. Sonra işçi çalıştırıyoruz. Asgari ücretin üzerinde fiyat veriyoruz. İşçinin sigorta maliyeti bugün asgari ücretlerin maliyeti 7.000 lira civarında işverene.
İsmim Haydar Aksu. Nazilli'ye bağlı Esenköy Mahallesi. Yaklaşık işte 30 yıldır hayvancılık yapmaktayız. Büyükbaş hayvancılığı, süt hayvancılığı yapıyoruz. Yaklaşık işte irili ufaklı 100'ün üzerinde hayvanımız vardır. Ama yıl yıldan kötüye geliyor. Bizim kurtuluşumuz yok yani. Bu en sonunda satmak zorunda kalacağız yani. Kesime gidecek. Şu anda kesim fiyatları iyi. Hayvanların kesim gitmesi de bu ülke için bir felaket yani. Hakkından gelemedik yani. Bugün 14 bin lira civarında süt parasıyla bu işin olmayacağını devlet de biliyor. Vatandaş da biliyor. Herkes biliyor. Yıllardan beri devletin 50 kuruş desteği var. Hiç süt 4 bin lirayken destek 50 bin liraydı. Süt 14 lira oldu. Mazottan ÖTV'yi alıyor bizden. Yani mazottan bizim çiftçiden özel tüketim vergisi alınması baştan sona yatay yanlış. Yani bunun bir çaresini bulmak zorunda. Çiftçiye ÖTV'li mazot verilmez. Ama bunu bilmesi lazım. En azından hiçbir şey bilmiyorsa örnek olarak yanındaki Yunanistan'dan örnek alabilir. Şu anda hayvancılıktan, sütten hiçbirimiz memnun değil. Şu anda sütün olması gereken rakam en az 20 lira.
20 lira olması lazım ki bu vatandaş bu hayvancılığı sürdürebilsin yani. Yem fiyatlarına hiç müdahale edilmiyor. Yem fiyatları, süt zamladı, tamam. Süt zamladı, 2 ay sonra alacaksın parasını ama bir hafta için yem başlıyor. Bu hafta %10, ertesi hafta %10, ertesi hafta. Ya dur diyen yok yani. Takip yok. Devlette hiç böyle takip sistemi yok zaten. Biz de hayvancılığı pes etmek noktasındayız yani. Zaten süt konseyinde bizi temsil eden insanların olmadığı belli zaten. Fabrikacıların bizi vereceği rakam da bu yani. Akaryakıt, ham maddemiz bizim akaryakıt. Elektrik. Elektriği akaryakıta zam koymazsan hiçbir şey zam olmaz. Otomatikman hepsi zaten zamlanıyor bunun. Devlet de biliyor yani bunun. Otomatik sonuçta enflasyonun sebebinin kendisi olduğunu biliyor. Madem bizim sütümüz dolara göre belirlensin, hiç yıldan yıla, 6 aydan beri o süt konseyindeki o sağ olasıca şeylerin, fabrikatörlerin şeyini beklememiz gerek yok yani. Şu anda maliyeti tek tek hesaplayacak 16-17 lirayı bulur yani. Ha, bunu kendi çalıştığın ya saymazsın, tarladan kalktığını saymazsın. Ha bunları getirsen ya bizim aldığımız ne zaten? Aldığımız para 17. Ama maalesef devlet böyle şey düşünmüyor. Bizim sorunumuz çözecek adam bizim içimizden biri değil zaten. Ellerinde o veriler var zaten. 16-17 lira maliyeti şu anda 1 kilo sütün maliyeti 16-17 lira.